Arkadaşlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in 4. bölümünü çekiyoruz. Bir dakika. Heh. İşte 4. bölümünü çekeceğim beyler. 4. bölümünü çekeceğiz. Konuşamıyorum lan. Ha, video programını değiştirdim bu arada. Action adında bir program yaptım. Yani isteyerek değiştirmedim ama neden değiştirdim? Tabii isteyerek değiştirdim de. Camtasia sürümlerinin süresi bitti beyler. Ben onunla çekiyordum bildiğiniz gibi. Fraps de Bandicam ikisi çok fena kastırıyor benim bilgisayarımı. Onda da video çekemiyorum o programlarla da. Başka da video çekecek program bulamadım. Action çok güzel bir program ama üstte reklamı var. O reklamı da isterseniz yani yapacak bir şey yok, programı değiştireceğim ama yeni bir program yapmanız gerekiyor. Değiştir diye. Yani değiştir deyin. Şu programı kullan deyin, atın ama Bandicam, Camtasia veya Fraps olmasın. Çünkü onlar çok fena kastırıyor benim bilgisayarımı. Fraps full sürüm falan indirdim de onların hepsi kastırıyor işte. Normalde hani Bandicam kastırmaz ama işte kastırıyor. Güzel program önerirseniz çok sevinirim. Böyle. Umarım yani reklamdan rahatsız olmazsanız, ben uzun bir süre yani yaz tatiline kadar bu programı çekmeye devam edeceğim. Çünkü benim bilgisayarım laptop, o yüzden kasıyor zaten. RAM'i falan iyi, 8 GB falan ama işte ekran kartı da iyi bayağı. Ama işte kasıyor beyler, onun yapacak bir şey yok. Laptop olduğu için herhalde kasmasının sebebi. Şeyde de yaz tatilleri şey alacağım kendime. Yeni bilgisayar alacağım, masaüstü bilgisayar. Bayağı da iyi bir bilgisayar toplayacağım. Bir 7000 liralık bir şey toplamayı düşünüyorum ya da 5000. Umarım hani rahatsız olmazsanız yaz tatiline kadar bunu devam edeceğim. Eğer buna devam etme derseniz de yine program atmanız gerekiyor. İşte bu kadardı duyurularım. Sana demir çıksa şu gemide bir crafting table'dan şey yapsam. Iron kılıç. Iron sword. Ondan sonra Hızlı yapayım da ben hızlıya alıştım ya. Gerçekçi olmuyor. Burnum tıkandı ya. Neden burnum tıkandı benim? Allah Allah, hasta mı oldum? Yo, hasta değilim. Tıkandı ama. Gemide adam var ya. Tepesinde değil ama. Yo, burada. Eyvah. Eyvah. Şöyle bir şey yapayım. Of. Ne oluyor lan? Aha, adam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Lan. Abi. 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 Öldürdüm. Süper abi. O Iron Chest Plate. O Diamond. Tamam, Diamond Sword GG. Değil mi? Yo. Herhalde o adamdan düşen Diamond'ı bu almış. Ben aldım sandım ya. Sevindim lan bir an Diamond Sword yapacağım diye. Lan. Envanterim full ya. Şöyle. Çakmakla şunu. Şuraya al. İki. Kimse yok değil mi? Heh. Şöyle abi. Bip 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 abilerin. Adam iyi bir şey yapmış gibi benzedim ama inşallah güzel bir şey atmamışımdır. Sesim de inşallah iyi geliyordur ya. Herhalde başka da bir şey atmayayım. Şöyle. Lan. Şunları da birleştir abi. Tamam, hadi gidelim. Ah. Üçüncü deneme. Video çıkmıyor.
Bayağı iyiyim ama duruma. Demir kaskım olsa full iron'ım. Ya da altın ya da şey. Abi vagonum yok ki buradan çıkmak için. Neyse herhalde böyle çıkarım. Hatta böyle vagondan daha da hızlı bile çıkabilirim. Abi buraya almamışlar. İnşallah double tier 2 falan vardır içeride. Hiç de bilmiyorum burayı. Böyle bir şey yok değil mi buralarda? Yok. Niye yok? Aç, aç lan şuraları. Nasıl bir yer lan burası? Aha. Hadi. Aha. Abi. Çıkamıyor muyum? Ha, çıkabiliyoruz. Tamamdır. Şöyle bir F3'e çekeyim. Allah. Şöyle. Tamam. Ay. Burnum çok tıkalı ya. Öf. Umarım video çıkar bu sefer ya. Bu maç kötü gitmedi ama. Ortaya gideyim, belki adam var. Bildiğiniz gibi 1.8'de F3 aldı çalışmıyor. Onu lag geçsin diye yapıyorum. Çankları yeniliyorum. Arada bir lag geçiyor öyle yapınca. Adam görmek için falan yapmıyorum yani şu F3A'yı. Adam var abi. Ama bunları adamlar gene gözüküyor. Ha, bunlar kapışacaklar. Peki abi. Of of of. Süper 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 süper. Şunu al. Of. Abi. Koş. Abi çok kötü. Abi. İşte team up şu hacker'ı öldürelim bari ya. Lan. Hacker bana dalıyor.
Fail. Hacker'ı öldüreceğim ya. Katniss. Aha! İkili team var. İyi ki bu adamla team oldum ha. Hup. Abi. Benim team. Friend. Al şu çakma. Of. Abi. Aha! Hacker öldü galiba. Deathmatch oley. Aa, deathmatch değil. Aha, 5 kişi kaldık. Hacker kesmiş onları. Aha. Abi. Şöyle. Çok iyiyim be. Of. Hangisi benim arkadaş? Oh Blaze benim kanki. Abi. Oh Blaze. Aha hacker. Abi oh Blaze öldü. Abi. Hacker oh Blaze'i kesti. Bir tane alıyor. Aldı. Abi. Hızlı PvP. Öl. Lan. Abi. Abi o itemlere gitmesine izin veremem ya. Ne yaptım ben? Of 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 of. Aldı itemleri ya. Abi. Hadi be Diamond Sword. Aldım. Abi. Hadi hadi deathmatch deathmatch. Başla deathmatch. Of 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 çok fena ya.
Abi adam hack ya. Galiba hack olan bu değildi ama bu gibi geldi bana. Hadi hadi team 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 team. Abi. Yaktı. Ya ben çok yemeğim kafa atıyorum ya ateşlere ya. Team oldular ya. Abi. Fucking teams. Ne bitmez çakma varmış adamın da ha. Abi ortadan kılıç yaptı. Diamond Sword. Aha kestim. Aa GG. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım action program beğenmişsiniz. Ortada reklam olmasına rağmen bence güzel bir program. Videoyu likelamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.